Ay. Şu
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Şimdi şunları vs atacağız. Hem de dört el. İkisini burada atacağız. Neydi ismini unuttum. Ambar.
Bu şişe ya. Bekle ha. Bekle, açmadı bence.
Tamam, ambar atacağız. Ne git anne ya. Ay içeri ay. Ay. Sen bir git.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. Yeniden başlıyoruz. Emir bu sefer alacağım. Seni sikerim ben suçu. Silah değiştirdi.
Team match. Let's go.
Siktir git. Pompalı oynayacağım diyorum. Siktir git buraya. Bile bile kaybettim ya annemin yüzüne.
Hadi buyur.
Kör müsün?
Ne körüm. Vallahi.
Hadi göster.
Gitti. Gitti gitti.
Çektim artık. Senin yüzüne bombayı da atamadım. Bir sıksana. Bir sık.
Nasıl ölmedi ya? Canım bir. Canım bir. Bir. Çok. Öyle şeylerim abi.
Ama atayım.
Göster.
Yemedim yemedim yemedim.
Gözükmüyor.
Kafan gözükmüyor.
Nasıl canı gitmiyor onu şu an ben görüyorum. Nasıl? Headshot yemedim, bir şey yemedim amına koyayım. Ya bir siktir git bay.
Headshot attım oğlum, headshot.
Ya headshot git. Gelmedi bile.
Headshot çıktı. Vallahi geldi.
Ben bir daha seninle oynamam yine.
Ya ben ne yaptım? İkinci rounddayız daha. 4 round oynayacak ya.
Ya bir siktir git. Ölmüştü ya şu an adam. Kaç vermiş ölmüyor amına koyayım ya. Ben nasıl oynayayım böyle?
Ne bileyim.
Ya bir git ya.
Ben anlamadım.
Allah'ım ya bir siktir git ya.
Ama gözüktü mü?
Ya siktir git headshotlarım.
Headshot attım ya.
Ya bir siktir git. Tabancayla headshotlar atıyorum saymıyor ya. Boktan bir oyuncu değilsin ya. Bu oyun içinde sen niye yok be? Dünyadan soğudum amına.
Yalan niye soruyorsun? Yeter ama.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Nasıl ben görmedim? Nasıl görmedin sen?
Ya bombadan uzaktım. Bombadan uzağa gittim ben.
Aynen uzağa gittin. Dibindeydim bombanın.
Bak dibinde değildim bak. Bomba şuraya geldi bak. Bak bomba şuraya geldi. Ben şuraya geçtim.
Tamam.
Şu taraflara gel. Ama bakın da planlısın.
Nasıl? Ya bir siktir git amına koyayım ya. Siktir git amına koyayım.
Oradan
Ben oynamıyorum kardeş. Siktir git gitsin bu oyun bu oyunu yapsın. Bak şu aldım ha. Onu sen bana sikerim oyunu.
Ne?
Ben böyle oyun amına koyayım. Niye? Bütün hepsini aldıydım bak.
Tövbe tövbe tövbe.
Maç 4-0 5-0 hatta.
Ne 5-0 ama?
Yemem, yemem, yemem. Ha yemedim, yemedim. Lan bomba niye atladı? Bomba işareti çıkmadı. Ha. Gidelim.
Ben oynamıyorum. Gözükmüyor bak.
Yeminle gözüktü.
Hem de sen geçmişsin şuraya amına koyayım. Nasıl geçtin? Ne ara geçtin oraya hem de?
Ben geçtim mi? İlk başta şuraya geçtim, ondan sonra gittim. Yere. Aynı yere.
Nasıl görebiliyorsun sen beni?
Kırmızıyla gözüküyor ya.
Gözükmüyor. Kırmızı renk diye bir şey yok ki burada. Ya ben oynamıyorum kardeşim.
Seni kırmızı renk göster oyun.
Nasıl göz? Tamam da beni göremezsin, seni şuradasın ta.
Vallahi oyun seni kırmızı renkte göster.
Tamam ben de seni görüyorum öyle. Ben oynamıyorum kardeşim.
Cover me.
Az önce şuradan nasıl oradan geçtim şimdi ya? Hadi çık çık ağlama. Çıkamıyor. Ağlıyor. Nasıl arkamdadın ya? Ya bizi siktir ya. Siktir git. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeniden ben Ömer. Bir şey alalım. Bak.
Lan.
Ya bu çekilin.
Ha. Ben Emir bilgisayarım beraber
Marked a location.
top oynayacağız.
Kendimi geliştirdim dedim.
Neyse bir önde başladı.
2-1. Hatta 2-0.
Tak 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 tak. Neyse. Uzak mesafe var.
Yat aşağı.
Uzak mesafe demedim mi lan?
Nasıl ne? Ay donma.
Arkadaşlar iyi seyirler.
Kafanı aldıydım ha.
Kafadan nasıl alıyorsun ama? Hadi be.
Marked a location.
Emir kendimi geliştirdim demedim mi sana?
Açma lan.
Ben de yakına gelince anne tavaya almayı bilin. Eline. Mendili eline. Mendili verdim geline. Karakına yollamamış. Sikerim ben böyle iş. Sık vallahi. Ya, siktir git oyun ya. Oyun soruyor.
Aramızda iki var.
Vurmadım ya vurmadım. Ben de böyle beni vuramıyor amına koyayım.
Bana vurdum.
Ben havada öyle vuramam amına.
Vurarım.
Nasıl vurabilirim?
Vallahi vuruyorum ben. Ben basit alamam ha.
Bakın uzak mesafe arkadaşlar. Uzak mesafe için ben şey
Annem döktü, kendimi geliştirdim bir gidere. Kendini geliştirmeni, bir insan kendisini geliştirmesi suç mu?
Uzak mesafe mesela uzak mesafe atabiliyor musun?
Yerinde dur Allah'ını seversen dur. Tava deneyeceğim arkadaşlar. Dur yerinde dur Allah'ını seversen dur. Tava deneyeceğim. Bak vurursan ne veriyorsun lan?
Çıkarsan vururum bak.
Vurmayacağım bak, tava elimde.
At.
Atamıyorum dur. Ayarlamaya çalışıyorum. Tamam ayarladım dur. Canım nasıl olur?
Ya.
Ya ben de burada gözükmüyor.
Ne bileyim ben.
Ben de burada gözükmüyor ha. Görüyorsun ya. Nasıl? Nasıl? Nasıl lan? Çıktım amına ya. Vermedi. Söyleyemedi. Sıkmıyorum bak. Vurmuyorum. Ya tamam. Ay.
Kaçıyor kaçıyor arkadaşlar görüyorsunuz.
Oğlum. Ayakta tava.
Ayakta tamam. Ben şimdi ayakta.
Ayağım dıkıdık ayağım dıkıdık. <laughs> Ben mal mıyım?
Lan nasıl yürüyorsun? Çıkartamıyor ki. B B B B B.
Ya! Ya! Ay!
Kaçıyor.
Kaça bırak.
Korktuğu için.
Nasıl geldi duvara kaç vuram? Kaçma gel gel. Gel kaçma Allah'ını seversen. Kaçmayı anca kaçmayı havada vuramam. Akinator. Akinator abi. Yardım et abim.
Amına koyayım seni.
Ya siktir git abi ya. Beni vuramadın. Yeminime vuramadın amına koyayım ya oradan. Oy. Videoda göreceğim bak nasıl vurduğunu.
Ben sana bak burada bir video var mı?
Watch out! Marked a location. Watch out!
Ya yapma şunu yapmayın.
Sen beni kapat çekmiyorsun. Neyse. Uzak vs atamıyoruz arkadaşlar. Çünkü uzak vs'de korktuğu için. Yakın VS'ye gelir.
İşte sen anca oraya saklanmayı bilir o da. Anca sen orada saklanmayı bilir. Nasıl yemedi o? Ya ben nasıl vuruyorum sen?
<laughs> İki saniye baktım.
Yemedi. Nasıl sıkmadım, bana ses gelmedi, gördün.
Sıktım. Sıktım.
Ses niye gelmedi bana? Nasıl nasıl? Ya siktir git ya. <laughs> Ya. Ya. Ağlıyor ağlıyor, kaçma. Ya geç amına kodumun tek kaçtır. Kaçma gel. Kaçma gel gel. Ben senin korkak tavuk gibi değilim senin gibi. Gel gel, anca kaçmayı bil. Ya nasıl nasıl ya? Ben bilmiyorum, yemeği bilmiyorum adam ya. Al. Al şunu. Nasıl?
Ama.
Ne ara oldu?
Görüyorsunuz. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Watch out!
Bak onun. Tabii şutur geldi.
Kaçıyor işte.
Tam gelişenler. Canım.
Kaç.
Canım bir
Kaç. <laughs> Ananı.
Hayır.
Ay.
Yanlış yere sıktım.
Şimdi onu ayağımda gıdıkla vuracağım.
Ben
Evet. Ananı. PKK'lı
yedi.
Adam.
Ses etme, ses etme.
Dur. Ona 2 oldu.
Çok bilemedi arkadaşlar.
Ona 12.
Çok korkuyor uzak VS'de. Arkadaşlar vuracağımı bildiği için.
Aa! Ya bana vurdun gözükmüyor. Videoda göreceksin. Uy.
Valla.
Uy.
Uzak vs atamıyor arkadaşlar. Çünkü götü yemiyor. Kendisi yanlış.
Kendini yeniyor. Havalara giriyor.
Marked a location.
Çünkü arkadaşlar uzak vs atamıyor çünkü bebek.
Marked a location.
Öyle mi diyorsun sen?
Uzak
Kaçma, sen ayağımda gıdıkla vurmayacağım. Merak etme. Oğlum pango iyi bombası yedim de.
Yani o pango var mı?
Pango Uy.
P92 var arada ama.
İki eldir P90 dağılıyor diye havalara girdi. Bu el kazanırsam 2-1 olacak. Son bir sayım kaldı, farkında bile değil.
Nasıl bir saniye?
Bir bak lan. Skor tablosuna bir
Ben de senden kaçarım ki.
yemiyor işte götü. Götü yemeyen göt.
Uzak menzilde yemiyor ki götü sende. Senin uzak menzilde yemiyor götü.
Seni de götün.
Uzak menzilde senin götün yiyor mu he?
Uy.
Uzak menzilde senin götün yiyor. Lan uzak mesafede bekle benim, bir de benim açtığım oldun ya.
Hileli ve oynayacağım.
Yok. Bu da hile oynamayacağım. İnat. Bir de yenerim ama seni.
<laughs> Ya bu kadardı.
Bilgim. Dedim gel. Bu üçüncü kazanışım oldu bu.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, biliyorsunuz ki ben bunu az önce yendim. M24'te biliyorsunuz videoyu paylaşacağım. Biliyorsunuz ki bunu iyi bir ağlatacağım.
Let's go.
Olduğunu görmem ki ben.
Ya bunda proje ödevi yapacağız. Proje diyorum, ödev yapacağız.
Projede mi? Ben mi söyledim ya?
Ayağım siktik. Siktik.
Hayır.
Ya canım. Canım. Gel gel kaçma gel.
Kaçmıyorum ki oğlum, canım gitti.
Ya siktir git abi ya. Siktir git. Ayağım nedir ya bu? Siktir git amına koyayım.
I am the I am
Bak hele kardeş. İkidir bu P90'ı seçiyor, en iyi oynadığı silahlardan. Ya mal! Selat.
Yiyordum az kalsın, yemedim ama.
Bombayı kendime attım. Ya nasıl nasıl? Ya siktir git. Takılma takılma takılma.
Oğlum ben seni
Ben bu yapımcısını ben bunu bulayım. Üç oldu ya bana. Adam kaç dakika? Ya ya
The red team is heading to a perfect win.
Be careful.
az önce ağladı
You're losing the game.
Az önce Emir ağladı.
ben ağladım.
Bekle seni sikeceğim, bekle.
Nasıl yapacağım?
Anca oraya saklanmayı bilir. Oraya anca saklanmayı biliyor. Bu saklanmayı biliyor sadece, biliyorsunuz. Bu saklanmayı öğrenmiş sadece. Ya nasıl?
Cover me.
Göründün.
Reloading.
Ya tamam.
Victory.
Ya silah değiştir, değiştir şu silahı. Değiştir. Allah değiştir şu silahı. Niye değiştirmiyor? Sen salak mısın oğlum? Mal oyun. Mal oyun seni.